Ama şey, telefonu aldıktan sonra ne yapacağım hocam?
Sahnemiz oldukça dar.
Sen önden atla.
Telefonu aldıktan sonra önüne bir adım attıktan sonra sen...
Orada biri mi var? Varsa benim adım Tolga.
Merhaba Tolga, benim adım Ahmet, memnun oldum.
Memnun oldum.
Benim yeğenim de görme engelli de.
Doğuştan mı görme engelli?
Aynen ama çocuğu bir gör.
Ben bir jokeydim. Her zamanki gibi en sevdiğim atlardan birine binmiştim. Poşetten korkup bir anda şaha kalktı. Ne olduğunu anlayamamıştım. Yelesi yüzümde, sesi kulağımda çınlıyordu. Bu kaç, bu kaç diye gösteriyorlardı. Ama görmüyordum. Ellerimi göz bebeklerime götürdüğümde olmuyorum. Korkmuştum, bağırdım. Çıktığım hava, avazım çıktığı kadar bağırdım. Bu yanda açma kapama tuşu var.
Hı hı.
Oradan basabilirsin.
Kamera da iyi. Ben bunu sa- şey... <clears throat> Ee, yok yok ee, şey ya ben esnafım da.
Efendim abi?
Esnaflıktan kalma alışkanlıklar işte. Tabi tabi hemen bir alo desin yeter. Hemen bir sesine bakayım. Alo. Evet.
Oo, vallahi aldım.
Burada biri var mı? Ahmet abi. Ahmet abi. Ya burada oturan birini gördünüz mü? Telefonumu aldı gitti. Güvenlik polis çağırın lütfen.
Vallahi yeter. Şurada ağzının tadıyla bir tepsimi sildirmedin.
Ya ben ne yapacağım şimdi? Bana nasıl ulaşacaklar?
Orada biri, biri mi var?
Yok.
Na, ya sen nasıl ses veriyorsun o zaman biri yoksa? Sen, sen, sen kimsin oradaki?
Ee, Ömer Faruk. Ee, e, evet.
Ha. E senin adın Ömer mi Faruk mu? Kaç kişi var burada ya? Ben bilmiyorum ki. Burada kaç kişi var? Ben? Sadece Ömer Faruk mu? Birileri daha var sanki. Senin adın mı çok? Ne anlamadım ben.
Yok sadece ben Ömer Faruk var.
Ha. Ya bu, bu arabalarda ne diye habire korna çalıp duruyorlar ya? Sen bir anlam veremedin mi bunlara?
Kaldırsanız arkadaşım, arabalar durur öyle. Allah Allah.
Abi yok.
Ama
Geçen ben kaldırdım vurdular kırıldı.
Allah Allah.
yerlere bırakıyorlar bizi ondan sonra.
Hayır hayır öyle, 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 öyle olmaz. Sizin yardım istemeniz lazım insanlarla. Gelin bakayım şöyle, gelin gelin.
Ama diyorum ya başka yere götürüyorlar, başka şeyler yapıyor.
Geçen ben kayboldum öyle.
Bizim bilinçlenmeye bireysel olarak başlamamız lazım ama işte hiç kimse umursamıyor.
Evet, doğru.
Kafama domates attılar.
Domates mi attılar?
Nasıl?
Ya hadi. Evet evet.
Bayağı bildiğimiz domates.
Bir anda kıpkırmızı oldu.
GÖRSEV'le tanışmamız bir radyo programında oldu. Kendilerinin, kendi kurumlarının katılmış olduğum bir radyo programında e, tiyatrodan konu açıldığı üzere kendileriyle tanışma fırsatım oldu ve kendilerinin de böyle bir hayali olduğunu kendilerini ziyaret ettiğimde gördüm. Çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Haftanın neredeyse üç günü provalarımızı alıyoruz ve bu provalarda oldukça eğlenceli geçiyor, keyif alıyoruz ee, ve bir sonuç da elde ettiğimiz için bu haz bizi fazlasıyla bağlayıcı kılıyor.
E, Bugün e, engelli insanların, yani görme engelli insanların da tiyatro yapabileceğini, hatta çok daha iyi yapabileceğini hemen herkese gösterme amacıyla ve aynı zamanda bu projenin başka görme engelli insanlara da e, bir ilham kaynağı olabilmesi amacıyla bu projemizi gerçekleştiriyoruz. E, Bu proje başlamadan önce Dilek Bilgilier hocamla beraber bir istişarede bulunduk. Yani e, okullarında ve kurumlarında yaşamış oldukları e, komik olayları ve daha çok farkındalık içerikli olan hikayeleri benimle paylaştı. Daha sonrasından bu metni detaylıca okudum ve okuduktan sonra ise bunu tiyatro dilinde yorumladım. Ve dolayısıyla her skeçte e, yaşanılan olaylar anlatılıyor. Kendi kurumlarında ve hayat içerisinde yaşamış oldukları olayların e, bir yansıması oldu. Aslında gerçek hikayelerden oluşan bir metin oldu. Bu yüzden zaten ayrıca hassasiyet gösterdim. Çünkü e, tabii ki bir yerde kurgu var ama gerçeklik taşıdığı için de kurgu yerini bir realistliğe bıraktığı için ayrıca özen gösteriyorum.
E, tiyatromuzda on e, görme yetisini kaybetmiş oyuncumuz var. E, dört tane de e, gören oyuncumuz var. Görmesini kaybetmemiş gören oyuncumuz. Ben e, yaşanmış e, yaşam hikayelerini anlatmayı çok seviyorum. E, başkalarının hayal gücü çok ilgimi çekmiyor. E, burada yaşanan e, komik e, olayları, aynı zamanda komik değil üzücü olayları da e, skeç haline getirerek on on altı Mayıs Dünya Engelliler Günü'nde topluma biz mesaj vermek istiyoruz. Tiyatromuzun adı e, Gözlerim Kapalı, Perdeler Açık. Gözlerim kapalı ama perdelerimiz açık. E, anlatacak çok şeyimiz var. Perdelerimizi kapatmıyoruz onun için. E, vakfımıza gelen bütün gelirleri <clears throat> üniversitede okuyan, maddi durumu iyi olmayan, görme engelli öğrencilerimize burs vererek o şekilde değerlendireceğiz buradan e, tiyatrodan gelen gelirlerimizi de. otuz öğrencimize burs veriyoruz. E, belki bundan sonra e, daha da fazla öğrencimize burs verebiliriz. Eğer bu kapsamda bize destek olmak isteyen e, vatandaşlarımız olursa da e, bir bilet alıp oyunumuzu izlemeye gelebilirler.
iki bin on sekiz yılında üzücü bir kaza yaşayıp yarış atı benim üstüme yıkılarak kafama aldığım darbelerden dolayı görme yetimi kaybettim. Tabii benim en son bir başımdan geçen bir olay vardı. Çok üzücü bir olay. Benim Temmuz ayında telefonum çalınmıştı. iki bin yirmi dört, işte iki bin yirmi dört yılında. Her zamanki gibi evden çıktım bağımsız bir şekilde metroya gidiyordum. Metroya bineceğim süre, e, güvenlik yardım ederken arkamızdan şahsın biri yaklaşarak, e, ben vatandaşa yardım edebilirim diye koluma girdi kendisi. Ve, e, yolculuk süresinde benimle konuşmaya başladı. İşte ne yapıyorsun, ismin ne, görüşün ne kadar, ne kadar görebiliyorsun? Hani benim aklıma gelmedi. Beni, e, orada ne kadar gördüğümü ve hani ne hissedebileceğimi, e, şey yapamadım. Ben kendisine güvendim ve, e, beraber yolculuk ettik.
Ee, en son Ulus Durağı'nda ineceğimi söyledim kendisine ve Ulus Durağı'nda da indik. Ee, kendisi de benimle çıkıp ben heykel tarafına çıkacaktım ama o beni şaşırtıp Gençlik Parkı tarafına çıkartıp e, orada bir banka oturup işte bana bir şeyler yer misin, içer misin ısrarla, hani ben yok dedikçe kendisi bana çok ısrar etti. O sıra benim telefonum cebimdeydi. Benim telefonuma bir bildirim geldiği an telefonumu çıkardım. Dur dedi, e, numaramı kaydedeceğim diye solumdan dolanıp sağdan elimden telefonu kaçıp gitti. Ve o süre zarfında hani dondum kaldım yani ne yapacağımı anlayamadım çaresizce. Ee, böyle insanlardan yardım diledim. Hani birkaç kişiye seslendim, kimseden bir ses çıkmadı. En sonunda e, Gençlik Parkı'nın güvenliklerinden yardım isteyip polis çağırdılar. E, telefon bizim elimiz ayağımız diyebiliriz. Bir baston kadar değeri var telefonlarımızın. Çünkü neden derseniz biz bütün işlerimizi telefonlarla yapıyoruz. Hani bizi gideceğimiz yerlere bir navigasyon olarak veya ulaşım aracımız, dışarıda başımıza bir şey geldiği zaman e, ailemize veya bir yakınımıza ulaşacağımız tek araç telefondur görme engellinin. Ve ben o konuda çok üzülmüştüm. Gerçekten hani bir bizler biliyoruz, herkes biliyor. Bir de bunun oyununu oynayalım dedik. Hani daha çok eee, kendimizi ifade edelim ve kendimizi hani orada ispatlayıp hani bizim başımıza geldi ama bir başkalarının başına gelmesin istedim.